Lütfen abla. İyi, bunu sen istedin. Sana eğlenceyi göstereceğim. Burada kal ve beni bekle. Umarım bu senin için yeterince heyecan vericidir. Neredesin? Mary, bu hiç komik değil. Dışarı çık. Lütfen bana yardım edin. Sorun ne genç hanım? Kız kardeşim. Bu nerede oldu? Parkta. Tamam. Beni takip edin hanımefendi. Mary, bu sen misin? Eller havaya millet. En sevdiğiniz idolünüz Polly'yi alkışlayın. Yine ne oldu? Onlara provamı bölmemelerini söylemiştim. Alo, orada olacağım. Aa tatlım. Gelmene çok sevindim. Biliyorsun, bugün meşguldüm anne. Aa Polly, kız kardeşinle tanış. Ona bir bak. Çok tatlı. Ne? Eminim çok iyi anlaşacaksınız. Pek sanmıyorum. Sorun ne Polly? Provama yetişmem gerek yani. Aa tatlım, lütfen neşelen. Arada sırada klasiklere geri dönmek güzel. Ha? Neler oluyor? Bu senin için Pinky.
Oh.
Aa, anne, sorun ne? Vay canına. Buradayım anne. Merhaba tatlım. Onu şimdi eve götürebilirsiniz. Buraya gel küçük kardeşim. Sen çok tatlısın. Aa, aç mısın? O zaman al bakalım. Ve işte ilk doğum günü hediyen. Ailemiz daha da büyüdü. Demek ünlülere böyle davranıyorsunuz ha? Sanırım bu masayı alacağız. Garson! Buraya gel. Aşırı acıktım. Bunu hemen düzeltiriz Polly Hanım. Bunu göreceğiz. Restoranımızda şehrin en iyi şefi çalışıyor. Afiyet olsun.
Wow.
Teşekkürler. Üstü kalsın. <laughs> Hayır kardeşim. Mümkün değil. Bunların hepsini tek başıma yiyorum. Çok güzel. Hadi gidelim. Aa, burası oldukça şirin. Lütfen oturun hanımefendi. İşte siparişiniz. Ve işte kız için özel bir şey. Teşekkürler. İyi akşamlar.
Yay.
Pekala Maggie. Hadi önce seni besleyelim. Lezzetli mi? Gerçekten öyle. Bu şeyler harika. Ben de şarkıcı olmak istiyorum Polly. Tıpkı senin gibi. O mikrofonu bana ver seni bücür. Aa, ama senin için aklımda bir şey var. Buraya bayılacaksın Mary.
Gidebilir miyiz lütfen? Hayır. Yeni evine hoş geldin dostum. Aa, çok korkutucu. Öyleyse korkunu yen. Burada kalıyorsun. Umarım bir daha asla görüşmeyiz. Biri yardım etsin. Pinky, bak ne yapabiliyorum. Ben de keman çalacağım. Tıpkı senin gibi. Çok yeteneklisin. Benimle düet yapmaya ne dersin? Hadi, harika olacak. Sen gelmiş geçmiş en iyi ablasın Pinky.
Hmm.
Vay canına. Şu şeylere bir bakın. Burada çok eğleneceğim. Bu gerçekten güzel kokuyor. Ve bu makyaj bana da çok yakışıyor. Ruj konusunda asla aşırıya kaçamazsınız. Pudrayı da unutamam. Harika görünüyorsun Mary.
Yay.
Mary, sen ne yaptığını sanıyorsun? Bunlar benim makyaj malzemelerim. Çok üzgünüm. Yeter artık. Cezalısın ve uyu. Aa, hey, peki ya ben? Şimdi orada mahsur kaldın. Bu kusursuz bir suçtu. Tatlı rüyalar küçük kız kardeşim. Yardım edin. Pekala. Etraf temiz. Dönüşüme başlama zamanı. Göz farı iyi görünüyor. Şimdi ruj ekleyelim. Yaptığın dağınıklığa bak. Güzellik uğrunaydı. Gerçekten harika görünüyorsun. Bu tarz sana çok yakışmış. Ama yine de bunları toplamalıyız. Neden sana bunu düzgün yapmayı öğretmiyorum? Hadi biraz parlaklık ekleyelim.
Yay.
Ve işimiz bitti. Şimdi dışarı çıkalım ve gösterelim. Biraz alışveriş yapma zamanı. Woohoo! Alışveriş yapmayı seviyorum. Polly, bak ne buldum. Hayır, onları alamazsın. Bunu alamayız. Sadece bu tableti alabiliriz. Yani sana oyuncak yok Mary. Ve bunu anneme söylemeyi aklından bile geçirme. Pekala Maggie. İşte geldik. İstediğin her şeyi alabilirsin. Aa, o bebeği istiyorum. Ve oyuncak gemiyi de. Harika seçimler kardeşim. Teşekkürler. Yine gelin. Polly, burada mısın?
Oh.
Aa, şu elbiselere bir bak. Peki neden bir bakmıyorum? Bu bana gerçekten çok yakışır.
Ama bu daha da iyi. Ah, bu da harika. Şimdi dondurmamı nereye bırakacağım? Hay aksi. Polly bundan hiç hoşlanmayacak. Yine mi Mary? Bu bir kazaydı. Bu bardağı taşıran son damla oldu kardeşim. Bunu bir şekilde düzelteceğim. İnan bana. Eminim yapacaksın. Şimdi senin elbiselerin nerede? Aha, işte oradalar. Tüm eşyalarına elveda de. Göze göz kardeşim. Polly, dur. Hayır, durmayacağım. <laughs> Bak nasıl uçuyor. Anneme söyleyeceğim. Pinky, hadi oynayalım. Ah, vay canına. Şu kıyafetlere bak. Hadi onları deneyelim. Bu beni bir peri gibi hissettiriyor. Bu partiler için mükemmel. Ve bu da çok romantik hissettiriyor. Eğer parka gidersem bunu giyeceğim. Pekala. Kıyafet denemeleri beni bayağı acıktırdı. Olamaz. Ah, Maggie, ortalığı çok batırmışsın. Pekala, bunun boşa gitmesine izin veremeyiz. Burada bir güzellik uzmanına ihtiyacımız var. Görünüşe göre dönüşümün için yardıma ihtiyacınız var. Bırak işini yapsın. Tamam, pembe saçlarımız var. Ve parlak mavi gözler. Seninle ne yapmalıyız? Tamam, bu gayet iyi olacak.
Yay.
Bu mükemmel. Bana yardım ettiğin için teşekkürler Pinky. Polly, ben sıkıldım. Burada prova yapmakla meşgulüm. Beni rahatsız etmeyi bırak. Beni duymadın mı? Kaybol. Sorun ne genç hanım? Kız kardeş gitti, kayboldu. Bu nerede oldu? Parkta. Mary, bu sen misin? Aa! Bu gerçekten çok iyiydi. Aa Mary, çok üzgünüm. Lütfen beni affet. Çok beklersin. Sana yeni oyuncaklar alsam? Tamam. O zaman anlaştık seni küçük yaramaz. Şimdi hadi eve dönelim. Yardımınız için teşekkürler memur bey.
Pinky, Polly, kesinlikle harikasınız. Başarınızın ardındaki sır nedir?
Buradaki tek sır iyi bir ekip çalışması.
Lütfen bir imza alabilir miyim?
Sizinle bir selfie çekebilir miyim? Artık ünlüyüz. Woohoo! Herkese merhaba. Beni özlediniz mi? Biz de buradayız. Şimdi hep birlikte söyleyelim. Harikasınız. Sizi seviyoruz.